İyi akşamlar sayın seyirciler. Sokak TV ekranlarında, Tiyatro Sokağı programında Cuma akşamı sizinle beraberiz. İstedik ki haftanın yorgunluğunu haftanın son iş gününde keyifli bir sohbetle üzerinizden atın. Bir nebze katkımız olsun. Çünkü biz inanıyoruz ki edebiyat ve sanat insanlara özellikle mutsuz olduklarında, yorgun olduklarında ya da bıkkın olduklarında kaçacak güzel alanlar yaratıyor. Bu bağlamda da cuma akşamları değerli konuklarımızla keyifli sohbetler gerçekleştireceğiz. Bugün çok değerli iki konuğum var. Sayın Onuryay Evrentan ve Sayın Şerif Bozkurt, tiyatro oyuncusu, tiyatro sanatçısı. Aslında ben bununla girmek istiyorum, bunu merak ediyorum. Nasıl hitap edilmesini istiyorsunuz? Çünkü tiyatro sanatçısı çok uzun geldiğinden sanırım hep oyuncu derler halk ağzıyla, halk tabiriyle. Rahatsız ediyor mu o kelime size? Siz nasıl tercih ediyorsunuz?
Valla benim için ben bütün herkesle tanıştığımda da hani gerçi yaptığımız işi icabıyla birçok insan bizi zaten televizyondan izliyor oluyor ama birçoğu da merak ediyor eş zamanlı olarak hani nereden eğitim aldınız, acaba tiyatro kökenli misiniz diye. Ben direkt tiyatro oyunculuk mezunuyum ve benim için hani oyunculuk, bunun tiyatro, sinema, dizi fark etmez ama muhakkak tiyatrodan mezun olduğumu belirtmek istiyorum ve bundan da gayet şeref <laughs> duyuyorum.
Tiyatro oyuncusu dememiz ama daha doğru olur herhalde, değil mi?
Evet, aslında daha doğru olur çünkü biz okulda eğitim almış insanlar olduğumuz için birazcık hani ister istemez bir 4 yılımızı geçirdiğimizden ve çok kolay olmayan bir eğitim sürecinden geçtiğimizden dolayı onun da dışarıda kalması hiç yokmuş gibi düşünüyor olmasını istemem açıkçası.
Daha mı şık durur? Hassas olduğunuz bir konu o noktada.
Evet, hassas oluyor insan ister istemez.
Peki.
Ya işin açıkçası benim böyle bir şeyim yok. Yani öyle bir hassasiyetim yok. <laughs> Şey için. <laughs> Neden? Çünkü ben hep şeye inanıyorum. Bizde hep bu title problemi oluyor. Hep kavram kargaşası, işte bir şey.
Hı hı.
Oyuncu dediğiniz zaman çok genel bir şeyi kapsıyor doğal olarak. İşte bir kamera önü oyunculuğu var, bir tiyatro eğitimi var, oyunculuğu var tabii ki. Ama genelde de ben hayatımda mesela şeyi de tercih etmiyorum. İçimden nasıl geliyorsa öyle söylüyorum. Dolayısıyla insanların da ne söylediği benim için çok fazla önem arz etmiyor. Yani oyuncu dese de oluyor, tiyatro oyuncusu dese de oluyor benim için. Çünkü özünde ben şey diyorum, ben ne yaptığımı biliyorum, ne iş yaptığımı biliyorum. <laughs> İnsanların aklındakini de zorla değiştiremeyeceğime göre <laughs> bana biraz daha şey geliyor. Hani tamam, nasıl istiyorsa öyle hitap etsin.
Peki okullu dediniz bu noktada ona da geleceğim, alaylı, okullu, hani o konuda da ne düşünüyorsunuz? Ama ben önce açıkçası seyircilerimiz tek tek sizi bir tanısın istiyorum.
Hı hı.
Mesleki kariyeriniz hakkında bilgi sahibi olsunlar istiyorum. Hanımlardan öncelikli olarak başlayalım.
Tabii ki.
<laughs> Onuryay Hanım. İsminizin anlamını falan sormayacağım. Onu her yerde sormuşlar. Söylediniz zaten. Ama zaten yayından önce de konuştuğumuzda ben Onuryay Hanım'a söyledim. Bayağı bir korktum ismini söyleyemeyeceğim diye. Neyse ki atlattım onu. Siz 19 Mart 1974 Ankara doğumlusunuz.
Aslında o yanlış. Bu arada buradan da onu söyleyeyim.
Yanlış mı? Çok kötü oldu burada.
Defalarca düzeltmeye çalıştık ama bir türlü düzelmiyor.
<laughs>
Ben aslında 16 Ağustos doğumluyum.
16 Ağustos.
Evet.
Niye bu yanlışlık?
Ama hiçbir fikrim yok ama internette bazı sitelerde 19 Mart diye geçiyor. Değil. Doğrusu Aslan Burcu'yum. <laughs> 1974.
Tamam, buradan düzeltiyoruz 16 Ağustos olarak.
<laughs> Evet.
Ankaralısınız, Ankara doğumlusunuz.
Ankaralıyım. Doğma büyüme Ankaralıyım.
Hacettepe Üniversitesi Biyoloji Bölümü artı Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü.
Evet.
Şimdi ikisi de birbirinden çok çok ayrı bölümler. O yüzden biraz ben okul yaşantınızla ilgili bilgi almak istiyorum sizden.
Aynen öyle.
Yani neden biyoloji, sonrasında nasıl tiyatro?
Aslında hani hep derler ya böyle çocukken ben evet içimdeki o şeyi biliyordum. Öyle bir durumum yoktu. Öyle bir şey değil ama kendimi sürekli bir mesleki olarak kendimi gerçekten tamamıyla ifade edebileceğim bir yerde hissedemiyordum. Yani Hacettepe Biyolojiyi çok severek girdim. Çok kıymetli zamanlar geçirdim. Değerli öğretmenlerim, eğitmenlerim oldu. Hani hepsine buradan sevgilerimi iletirim. Hala da görüşüyorum birçoğuyla. Ama kendini bir yerde hani bu dünyaya geliş amacım ve bir sebebi varsa orası değildi. Başka bir şey yapmalıydım ve hani bu yolculuk esnasında tiyatro olduğunu bildim. Ve ikinci üniversiteyi okudum. Yani bunda eğitim almak istedim ben. Hani ki daha öncesinde yani eğitim almadan önce de yani normal şartlarda da bir takım çalışmalar yapmışlığım da olmuştu. Bir dizide oynamıştım TRT1'e okuldan önce ama istemedim. Yani dedim ki bu işin tekniğini öğreneyim. Hani mutfağına gireyim, çalışayım. Ondan sonra hani eğitimini aldı, profesyonel olmak için hani o yolculuğu geçireyim istedim.
Eğitimini alıp daha profesyonel.
Çok da gerçekten doğru bir okula denk gelmişim. Çok mutluyum bugün oradan mezun olduğum için. Çok çok önemli ve çok değerli bilgiler edindim mesleğim adına.
Çok değerli de isimler var aynı fakülteden mezun sizin bölümünüzden.
Evet, evet, çok. Uzun, uzun, uzun yıllardır var olan bir tiyatro bölümü kürsü olarak başlamış. Daha sonrasında oyunculuk, kuram, yazarlık üçe ayrılmış bir biçimde ilerliyordu. Ve bugün de birçok arkadaşımızı bizim sektörümüzün içerisinde çok başarılı işlerde, yeri geldiğinde oyuncu, yazar, işin arka planında, kimi zaman bambaşka pozisyonlarda görebiliyorsunuz ve hepsiyle de gurur duyuyorum. Onun içinde olduğum için de çok mutluyum.
Yerinizi bulmuşsunuz yani. <laughs> Orasıyla beraber ait olduğunuz yeri bulmuşsunuz.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben bir de şöyle bir şey okudum röportajlarınızda. Biyoloji bölümünü galiba biyoloji öğretmeninizi çok sevdiğiniz için ondan etkilenerek mi?
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Aslında tam okuldaki biyoloji dersi değil, dershanedeki hocamızdı ve o, hepimizin biyolojiyle hiç alakamız, yani biyolojinin ne olduğunu o zaman bilmiyorduk. Ben daha sonra tabii çok önemli bir bilim dalı olduğu, dünyada çok büyük, <laughs> yani çok kolay olarak ulaşılacak bir yer olmadığı, büyük araştırmalara sebep olduğu, insanlar için, insanlığın varoluşu için çok büyük adımlar atıldığı gibi şeyleri sonradan öğrendim. Ama lise döneminde çok bir bilgimiz yoktu işte, hani kabaca çiçek, böcek falan gibi, hani mikrop diyorduk yani, <laughs> hani mikroorganizma denilen kavram bile bilinmiyordu. Ve gerçekten eğitmenimizin bize ve o zamandan sonra şunu büyük bir hani keyifle söyleyebilirim. Eğitim ve eğitmen çok önemli bir şey. Bir mesleği ya da herhangi bir şeyi sevip sevmemenizle ilgili olarak.
Belki de insanın hayatını değiştirecek, yön verecek, ondan sonrası için ne yapacağına karar verecek aşamada çok kilit noktada durabiliyor sizin örneğinizde olduğu gibi.
Aynen öyle. Çünkü ben o sınıftaki birçok insanda sadece bu yüzden bize, çünkü ders olarak değil tamamen hayatın içinden birçok şeyi anlattı ve ben bugün hala kulaklarımdadır söyledikleri. Ve onun üzerine yazdık. Hani gittiğimde de şok olmadım, ne işin var burada demedim ama benim temel olarak istediğim şeyin bambaşka bir şey olmasından yola çıkarsak orada daha fazla vakit geçirmem, yani o meslekte olmamın doğru olmadığını düşündüm ve ikinci üniversiteyi okudum.
Ama bunu aslında yine de erken fark etmişsiniz. Çünkü pek çok insan hayal ettiği mesleği, ait olduğu mesleği belki de yaşamının sonuna kadar bulup yapma
Tabii.
Evet.
imkanına kavuşamıyor. Şimdi biyoloji bölümünde okuyorsunuz ve genelde ailelerin çok da kabul etmediği, hoş görmediği, hatta hobi olarak gördüğü <laughs> sanatın bir dalıyla ilgilenmeye ve profesyonel olarak ilgilenmeye karar veriyorsunuz. Ne tepkiler aldınız ailenizden, çevrenizden?
Çok kolay bir şey değildi. Durduk yere bir anda aa, kafayı mı yedin, <laughs> ne oluyor? Gayet güzel devam ediyordum. Hani üniversiteyi de kazanmışsın. Geleceğe de parlak bir bölüm. Hani nedir? Anlatmak zordu. Hani istisnalar vardı tabii. Annemin çok yakın arkadaşı Gülsev teyze dışında. Ama yani o süreçler bütün Bu yola girmiş olan, belki de istediğini yapmak isteyen kişiler için, hepsi için söyleyebiliriz. Herkesin bir fikri oluyor bir kere hayatınızda yapmayı, yani yapmak istediğiniz konuyla ilgili. Özellikle bizim toplumumuzun herhalde bir karışma yapısı çok kuvvetli. Bir şeyi yaptığınız zaman, yani bu herhangi bir şey de olabilir. Bir kıyafet almak ya da bir eşya almak illa bir danışılır yani. Bütün herkesin huzurunda onaydan geçer. Ya da alınmışsa muhakkak eleştirilir.
Biraz sen bilmezsin toplumu muyuz acaba? Sen bilmezsin, sen
Biraz öyle, birazcık
<laughs> Evet, tabii tabii.
anlamazsın toplumuyuz biraz galiba.
ben çok iyi bilirim de var tabii onun tam karşılığı olarak.
Mutlaka, evet. <laughs>
<laughs> Onun getirdiği bir şey de var. Onun dışında gerçekten hani acaba bir heves mi kısmı çok etkendi. Onu bir anlayamadılar yani hani ama benim ailem hiçbir şekilde bana engel olmadı. Yani biz buna karşıyız ya biz ya o falan öyle bir şey yaşamadım. Tabii ki tepkileri oldu ama sonuna kadar da yanımda da bulundular. Ama en baştaki endişeleri bunun bir geçici bir heves olması ve sonrasında evet hüsran yaşanacak olması gibi.
Sonrasında pişman olur musunuz diye.
Oysa ki hani başka bir pencereden de bakınca hayat hem çok kısa hem çok uzun. Yani bir iki yılların çok büyük bir önemi yok. Denedim aklımda kalmadı demek adına bile olabilirdi ki benim için öyle değildi.
Doğru.
Tabii bunu anladıktan sonra zaten onlar da sonuna kadar yanımdalar her zaman içinde. Bütün desteklerini üzerimde hissettiriyorlar.
Gerçi bu problem sonuçta hala da yaşanıyor. Ben eminim pek çok sanatın herhangi bir dalıyla ilgilenmek isteyen çocuğun ebeveynleri illaki hala karşı çıkıyordur. Yani ne işin var, işte doğru düzgün bir meslek sahibi ol diye. Belki onlar açısından da baktığımızda hani hak vermek lazım. İçinde bulunduğumuz koşullarda da hani garantici davranmak zorunda kalıyor aileler.
Evet.
Herkes de sanırım aynı öngörü olmuyor.
Evet ama oyunculuk için bu son dönemlerde değişti diyebiliriz sanırım.
O evet dizilerin etkisiyle özel.
Yani özellikle televizyon sektörüyle, yani dizi ve kamerayla çok değişti. Oyunculuğa bakış açısı değişti. Mesela aynı şey futbol için de geçerli şu anda.
Hı hı.
Yani insanların algısı da değişti.
Biraz daha hani sektör büyüdü, iş bulabilir, para kazanabilir gibi mi bakıyor insanlar dizi sektörü neticesinde?
Tabii.
Bu alana,
Evet.
Bir meslek olarak kabul edilmesi neticesinde hissedilen bir şey
oyunculuğa böyle mi bakıyorlar?
Evet.
galiba.
Çünkü biraz lafınızı bölüyorum ama hep şey algısı vardır ya, tiyatrodan para kazanamazsın.
Estağfurullah.